Ve çok önemli tarihi bir haberle başlıyorum. Amerika, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diplomatik ilişkiler başladı diyeceğimiz haberler. Resmi olmasa da gayri resmi başladı ama resmi noktada da şöyle başladı. Amerika resmen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti devlet makamlarına başvurarak Ercan Havalimanı'nda incelemelerde bulundu. Yeni yapılan Ercan Havalimanı, uluslararası havalimanı çok çok büyük. Türkiye tarafından yapılan Ercan Havalimanı Türkiye'nin 5. büyük havalimanı olarak adlandırılıyor. Birçok slot, birçok giriş çıkışı var. Önemli bir yatırım ve uluslararası arena Amerika, Avrupa, İngiltere. Artık sadece Kıbrıs'a Rum tarafını kullanarak değil, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarını da kullanarak giriş yapmaya başladı. Yeni Ercan Havalimanı ile beraber artık birçok uçak yanaşabiliyor ve pistleri çok geniş. Dünyada değişen ve şekillenen yeni durumlar konseptiyle beraber Kıbrıs, Kıbrıs Türk Devleti yerimizi aldık elhamdülillah. Türkiye'miz sayesinde. Şimdi bu bir ilk. İlk kez bu açıklama geldi. Amerikalı yetkililerin Kıbrıs'ta inceleme yaptığı ve bu inceleme yapması için önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti makamlarına başvuran Amerikalılar, Amerikan Büyükelçiliği yetkilileri ardından verilen izinden sonra Ercan'a geliyorlar buraya. Bu Ercan yeni havalimanında incelemelerde bulunuyorlar. Ve yapılan açıklama Amerikan tarafından hem Kıbrıs Türk Devleti yetkilileri tarafından. Amerikalıların nedeni şu: Amerikan vatandaşlarının korunması ve güvenliği en büyük önceliğimizdir. Bu eksende Amerikan vatandaşlarının Ercan'dan Kıbrıs'a giriş yaptığı artık ortada. Amerikan vatandaşları Kıbrıs'a sadece Rum tarafından değil, Ercan Havalimanı tarafından da giriş yapıyor. İnanılmaz. Amerika'nın tanımadığı, Avrupa'nın tanımadığı, dünyanın tanımadığı, sadece Türkiye'mizin tanıdığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir kurumu olan Ercan Devlet Havalimanı, Amerikalılar artık buradan Kıbrıs'a giriş yapıyorlar ve Kıbrıs Türk Devleti yetkililerinden izin alaraktan daha da bu girişler artacak. Amerika yeni dönemde bir şey hazırlanıyor. Yapılan açıklama çok manidar. Amerika diyor ki, Amerikan vatandaşlarının güvenliği bizim için önemli. Kıbrıs Rum tarafında bir sıkıntı mı olacak ki Amerika Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafını kullanacak? Tabi harita yapay zeka yaptırdık. Şurada Kıbrıs'ın ucu tam çıkmamış. <laughs> Neyse. Kıbrıs Rum tarafında bir sıkıntı mı olacak ki? Ya da Amerikalı artık Kıbrıs Rum tarafıyla sadece orayla değil, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafıyla da ilişkileri geliştiriyor Türkiye aracılığıyla ve uzun vadede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Amerika tarafından tanınması mı yaklaşıyor? Evet.
Dünyada ittifaklar değişiyor. Artık eski dünya düzeni yok. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan dünya düzeni yok. Yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Bu yeni kurulan dünya düzeninde Türkiye'miz tüm bu coğrafyada bizimle beraber olan dost ve kardeş diyarlarla beraber, dost ve müttefik kardeş diyarlarla beraber çok önemli adımlara hız veriyoruz. Amerika'da Türkiye'de Türkiye, Türkiye'de Türkiye diyor. Kıbrıs'ta da bunun somut adımı geldi. Amerika, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Rumlar zıplıyor, Rumlar kuduruyor. Ve dahi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki havalimanları. Türkiye burada yeni yatırımlarla beraber dev askeri havalimanları, dev deniz limanları, deniz üsleri hepsi hayata geçiyor. Amerikan savaş gemileri Türkiye'den alacağı izinle beraber, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden alacağı izinle beraber Amerikan savaş gemileri Kıbrıs Türk tarafına gelecek. Amerikan uçakları Kıbrıs Türk tarafına inecek. Sizler hep diyordum ya. Bir baktınız ki Trump Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyacak yönde adımlar atıyor. Aha başladı. Bir bakmışsınız ki direkt Lefkoşa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafına, Ercan Havalimanı'na dünyadan inişler başlıyor. İngiltere, Amerika, Avrupa. Evet. Galiba o günler, o yıllar geldi. Ve dahi dünyada olası çıkacak bir savaşlar eşiğinde Amerika, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de askeri hareketlilik olur mu? Tabi Türkiye'den alacağı izne beraber, Türk ordusundan alacağı izinle beraber. Evet. Her şey planlanıyor ama Rumları çıldırtan hamle önemli hamle. Amerika Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dedi. Bravo Johnny. Devam.